O yana bir bu yana, yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın. Bir o yana bir bu yana, yatma şaşkın. Tenhalarda menhalarda bitmiş aşkın.
Antrikot şaraba sigara da kafama. Daha fazla para ve de yeni bir araba. Görür gözüm alırım ben veremiyorum karar. Arıyoruz kendimize yeni bir makara.
Hayaldi tarihe geçti, tarihe geç. Anarşi makineleşti, makineleş. Galvanize kemikler, çip implantı lehimler, simsarlar halifeleşti. Ortasına doğmuştum nefretten bu post endüstriyel labirentte. Olmuştum herkesten çünkü beğenilmezsem işverenlerce değilim elzem. Soldu ne gençlikler, yok oldu prensipleriyle diretme. Bireysel sen antroposen DNA hayalin iki gamidir son perde. Naps atıkça çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrası dansçı kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın, tavşan gibi zıplayacaksın. Nabzın attıkça fırsatın var, Azrail'i kandıracaksın. Nabz attıkça çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrası dansçı kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın, tavşan gibi zıplayacaksın. Nabzın attıkça fırsatın var, Azrail'i kandıracaksın. Azrail'i kandıracaksın. Zap zap zap. Yanlışları görüp hapsettin ama savcı hanım özür demem bir daha. Yaptık bağcıkları söküp Balenciaga alışkanlık yaptı götür. Temeli kafa baskı altındayım örüp çekmeyin akranlarım almış. Hatır gönül yerleri sağlam ayır ayrı. Yapım özüm mesleğim kafam hatırlar der yarıştır. Zap zap zap. Attı kadı kötü kaderi bana bağışlanmam. Affım ölüm hak ettim arkadaşlar sattım. Sadı sözü gayemli para tavşan artık tasamı son. Zap zap zap. Naps atıkça çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrası dansçı kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın, tavşan gibi zıplayacaksın. Nabzın attıkça fırsatın var, Azrail'i kandıracaksın.
Naps atıkça çalışacaksın, çalışacaksın, çabalayacaksın. Sonrası şık kadınlar ve sonsuz olasılıklar. Tırmalayacaksın, tırmalayacaksın, tavşan gibi zıplayacaksın. Nabzın attıkça fırsatın var, Azrail'i kandıracaksın. Azrail'i kandıracaksın. Gel dojoma, otur yamacıma, karate çıkarı adım yok ve Ghost of Tsushima. Shell şokonar, gocunmam acı sanma haletin ağrılarıma derman oluyor inan emrinde Kenzo no Pan Hattori Hanzo Moya Kyoto Geisha Molay asortik etrafına katalizör. Zoronla gezmesi çekiyor bela. Samuray olmam gereği kesiyor hesap. Ronin Yakuza fark etmiyor bana. Şak kesiyor mayva gibi tam ortadan benimle ters o şogun. Vizyoner Şeho sana Aokigahara ormanında sabah koçusunda Berari sen Toyota tabi geçerli çakada Yokohama'da Matasan. Sen karabiberim Japonya sonbaharında sakura ağaçlarından o kiraz dudaklarına. Çıkar kimonunu geisham harakirim beni. Aldı sifon ayakkabıların Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci Nagaji bana live you. Yaşa kawaii sifu sever hentai. Aldı sifon ayakkabıların Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci Nagaji bana live you. Yaşa kawaii sifu sever hentai. Rastladım sana Japon kerhanesinde. Sanırım fazla kaçırdım sakeyi de. Çıkarttım kavga, söktüm pezevengine. Gel benimle keserdim saç topuzumu bile.
Master, no, no, no! Don't die, Shifu, please!
I'm not dying, you idiot.
Müfredatımda senpai san yok, somon gibi yapar onları kotart filetto. Tasilat için gelene yap ofansif kendo. Hologramım zaman ninjayım ondan kimsem yok. Sayonara lotus çiçeğim sana da sayonara. Kapıldım dalgana filikam ala para pana komas aldım öğretileri Dalai Lama'dan. İsyanım Allah'a değil imparatora. Sürer izimizi hep derekini takar peşimize en yiğidini. Tadar çeliğimi değer senin için. Ben senin origamin, sen benim ikigai. Nuri'ni çıkar çünkü kapıyı kapa. Ejderhayı oyala, tek kısa ayala. Yaralarımı sara çünkü hastayım sana. Yaşam acı kan gözyaşı seppuku olmama. Aldı sifon ayakkabıların Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci Nagaji bana live you. Yaşa kawaii sifu sever hentai. Aldı sifon ayakkabıların Miu Miu. Baktı sifon standardın oldu premium. Çanta Gucci Nagaji bana live you. Yaşa kawaii sifu sever hentai. Rastladım sana Japon kerhanesinde. Sanırım fazla kaçırdım sakeyi de. Çıkarttım kavga, söktüm pezevengine. Gel benimle keserdim saç topuzumu bile.
Kyoto Geisha. Kyoto Geisha.
İncinme, çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Her zaman böyle miydi bilmiyorum. Sanki dokunulmazdı çocukken ağlamak. Alışır her insan, alışır zamanla kırılıp incinmeye. Çünkü olan yıkılıp yıkılıp yeniden ayağa kalkmak. Yalnızım yollarıma pusu kurmuş beklemekte. Acılar gözlerini dikmiş üstüme nöbette. Bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Hadi gelin üstüme, korkmuyorum. Bulutlar iki hayalde kayacak üstümüze hasret. Yokluğunla ben baş başayız nihayet. Got a figure like a pin, I've got a figure like a doll. Don't care if you think I'm dumb, I don't care at all. Candy best, sweetie pie, I wanna be adored. I'm the girl you die for. I chew you up and I spit you out. But that's what young love is all about. So pull me closer and kiss me hard. I'm gonna pop your bubble gum heart. Sugar, lick, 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 hit me with your sweet love, fill me with a kiss. Sugar, lick, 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 hit me with your sweet love, fill me with a kiss. Sugar, lick, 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 hit me with your sweet love, Fill me with a kiss. I'm sugar, lick, lick, lick. I'm gonna be a bubblegum bitch. I'm sugar, lick, lick, lick. Hit me with your sweet love, fill me with a kiss. I'm sugar, lick, lick, lick. I'm gonna be a bubblegum bitch. I'm gonna be a bubblegum bitch.
Burada tavuklar ötemez. Aa, gözler yalan söylemez. Ero sen bana bırak. Oynuyorum hayatı Monopoly. Yanımda Prenses Dolly Dolly. İngiliz çok iyi sorry mori. Tap içiyoruz cigara koli koli. Suratına bakmam untela satman. Avrupa çok kat dirilci gangam vakvan vakvan gam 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 vakvan Brahma. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Mahalle sarar çinga çinga. Tarıyor baba zinga zinga. Çözmeden Alaaddin da lambayı. Dumandan karı unuttu saymayı. Bıraktım konu dışında sarmayı. İstedi ıslanmayı. Türkçe rap baba parayı diyezi sadece dinledi Jiyan babayı. Zazallar trap sosayı. Polisler arar Zaza'yı. Türkiye dinledi French bozayı. Gezerken Dazi Zafer Plaza'yı. Ayırdım kendime tabii ki parayı. Tabi parayı, tabi parayı. Esmer'e harcadım zamanı ama daha çok sevdim sarıyı. Bagdat trafik Bagdat yaşıyorum fast life. Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam. Albanyan ditro araba nitro araba Vito var bandito. Paralar kripto elimde zippo. Flow'um kriko sizinki sikko. Hepiniz mid bro hepiniz mid bro. Bebek loko tabakta koko. Diyezi grata alıştım rata rata. Çek dumanı ver brata. Bagdat Bagdat trafik Bagdat. Yaşıyorum fast life Turkish Batman. Arabi kompak tak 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 tak. Vereceğim ağzına lak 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 lak. Seksist olamam onları takmam. Postala güvercin ortamı tartmam. Asıldı bam bam sanki Saddam. Kusura bakma eksik tahtam.
Bak Tarık gelse dese ki ben Alper'e kasacağım, başımın üstüne yeri var amına koyayım. Ben yardım ederim. Ama bana gelip derse Squarex'e kasacağım, yarrak alırsınız amına koyayım sıralamayı. Bunu da söylüyorum yani. Ben hayatsızım amına koyayım. Bak götümü de büyütürüm, 100 kiloyu da çıkarım amına koyayım. Ondan sonra giderim tatilime, 3 ay dönmem amına koyayım. O 100 kiloyu çıktığım gibi düşerim amına koyayım.
Eksik verdi.
O kadar büyük. Allah'ını sikeyim senin. Sildirdiysen harbi çıkarıyorum amına.
Allah belamı versin ki sildirdim.
Ya kafanı sikeyim senin ya.
Sana gülmekten sildirdim, ananı sikeyim senin ben.
Ya! Sikim belanı amına koyayım senin ya. Tur rekoru diyor bir de amına koyayım bana. Sikim ahır desem yine intihar edecek çocuk, krize girecek.
Bu arada bu herifin baş konuşucu şu L'de haberiniz olsun. Onu anlatayım abi.
<laughs>
Bak bak. Kudur orospu çocuğu. Amın ıslansın.
Uyandı.
Kimin ne öyle lan?
3 sipledim amına koyayım.
Hıdırı bıdır yapayım mı şimdi burada orospu çocuğu, hıdırı bıdır yapayım mı? Götünde sikim amına kodumun evladı, amına kodumun çocuğu seni.
Ha, sonra ağzını alacaksın. Şunu videoya alın beyler.
Lazımsın amına koyayım.
<laughs> Ramazan. El şov her şey.
Yanlış. Nerede bilmiyorum ki. Kalp krizi amına koyayım.
Aa.
Ne mesela çok güzel şarkı?
O adam.
Oyun donuyor, oyun
Ne oluyor oğlum?
Bilgisayar çekti, video çekti amına koyayım.
Yapayım bunu, videoyu alacağım ya.
Bütün çarpıldı.
Uzun süre dondu. Yapı ne?
Yapı ne? Şey bardak ama.
Yapın.
İkimiz de bilmiyoruz ya yapı yapı.
Şaka.
Ama yok yani o performans alamadım ama.
Ya bir şey diyeyim mi?
Performans Performans arttırıcı.
Sezonun başında 4 kişi Amına koyayım ne lan? Kanka bak sezonun başında 3 kişi kastık.
Cinsel-
Amına koyayım bir lafını etmedik. Herifler 10 kişi de ananı karını sikeyim seni.
<laughs>
Hani senin Nagihan'la döveyim tamam mı? Bak Nagihan'la ilgili olan mesajlarımı buldum. Hani Nagihan senden nefret ediyor.
Var.
Ufo ufo.
Ufo ufo amına.
Hala saklıyorum oğlum.
Var ya, Karısını siktirdi o taktiği vermezdi amına koyayım.
Vermem. O alana değil. Harbi yapamadım.
Mala bırak. Yazıyorum Alper'e.
Bye.
Yaptın mı?
39.8 yaptı amına.
Böyle.
Sitesine girmiş. Kayıt olacağım mı dedim, bilmiyorum, bakacağım dedim.
Dark Lady'si gör. Ne oldu lan?
Ya amcık kayıt olmayacaksan
55 tane blok sildirdim beyler.
Ben de.
Beyler CR benden vergi aldı ama.
<laughs> Oğlum yapmasam diye. Vergi aldı diye.
Kim o?
Aa dur lan, şöyle Ege'nin götüne kolumu sokabilir miyim?
Baytar mısın sen birader?
Soktum mu?
Kanka şunu video aldım.
Diyorum ya bir de.
Oh.
Ay.
Oh. Ah.
Ne oluyor amına?
Egemen gibi.
Aldım video aha. Berke babacığım. Ananı sikeyim benim kırmış.
<laughs>
Orası şey
Şimdi yarramın fotoğrafını atarım.
Yani tamam ifşan diye atarım.
Allah belanı versin bunu.
Kanka laks diye düşüyor amına koyayım. İğrenç bir şey ya. <laughs> Vallahi iğrenç bir şey ya. Orası iğrenç bir şey ya.
Rakip. Böyle bir info vereyim dedim.
Ben senin o işi sürdüreceğinden zaten şüpheliyim de.
Sürdüreceğim amına koyayım. Sikeceğim anasını. Kasacağım.
Bir sürdürme ananı sikeyim yani.
O sürdürecek şey bende var ama.
Sen kimsin ama?
259 amına koyayım.
Düşünsene adam nick ver diyor 200 Lollipop yapısına tam olarak 1 litre kola ve yanına can alıp geldim amına.
Ebenin amına.
Ekmeğinin amına ne
Bilemedim de amına.
Yapıyı bırak.
Amına koyayım, konuşuyor mu hala Tuğçe'yle?
Sildirdim
bu arada.
Ya ananı sikeyim sizi.
Yani 5 saniye falan ya. Yani sonra Ege abim geldi. Ege babuşum geldi. Orası çocuğu. Kapı çalıyor. Beni kapı çalıyor.
İpar yedi.
Duyuyor zamanı.
Ben gidiyorum amına koyayım, sikerim.
Orospu çocuğu hup çekti direkt amına.
<laughs> Ben yarrak görmek istiyorum. Oğlum bunun ses kaydını almayın, sikerim size.
Chat'teki yazıyı
Ben Olympus sandım yapayım. <laughs> Orası çocuklara.
Kanka elendin lan. Lan Mete.
Altıma sıçtım dur. Oğlum altıma sıçmışım. Harbi altıma sıçmışım.
Yapmam. Özür dilerim Ege babacığım yapıyor falan.
Bilmiyorum, şu an aklıma Raiden geldi.
Nerede?
Ah karımız sesleri.
Oğlum o zaten beni oraya çektiler. Ben normalde sese gitmeyecektim. Ay dur dur. Bak şimdi bir şey yapacağız. P A 9. Bak şimdi. İçme artık orospu çocuğu. <laughs> İzle izle.
Ananı sikeyim, drop girdi. Spotify Premium'unu sikeyim.
Spotify dinlediğin için teşekkürler. Ciddiyim. Radyo dinliyor olabilir.
Tyler adında bir adam dildo aletiyle saatte 1500 kilometre.
<laughs> 20
5 dakikada yapılır.
Dur oğlum, ne oluyor?
Adam anında sağlaştırdı amına koyayım.
Ne oluyor? Vallahi Tarıklara var ya mental <laughs> Ananı sikeyim konuşuyorum.
Ya sikeceğim bu yapı niye sürekli yapı geliyor oğlum bu oyunda?
Amına koyayım. CR oynadım. 15'ler. Bak sabah 6'da kalk. Sabah 6'da kalktım. Gece 12'ye kadar Craft Rise oynadım.
Ne olur benim internetimi geri alın amına koyayım. Rayda yapın izleyin ne olur ya. Bak bir buluşalım seni var ya VIP escort'a götürüm orospu çocuğu hadi.
Bak 120 kayı şu an 100 k. Sikim ne oluyor, çok korktum. Çok korktum, altıma sıçtım. Kalbim çıkıyordu ama.
Atama selam olsun.
Aleykümselam.
Ne oluyor yarra?
Gençler bugün benim doğum günüm vardı biliyorsunuz değil mi? RC'lere atın.
Doğum günü kutlu olsun.
Eyvallah.
Rolünü veriyorum.
Seni dövmeye geleceğim.
Veriyorum.
Evet arkadaşlar, abilerle buluştum, benim doğum günüm kutlu olsun.
Meto geldi.
Tam amına koyayım.
Oğlum senin var ya kızını.
Peki seks sırasında annem böyle Spider-Man'i Venom'un yüzünden çıkardığı gibi başörtüsünü çıkarıp babanı sikiyor mu?
Ne alaka amına?
Ben ne dedim az önce amına koyayım?
Sen niye WhatsApp'tan profil falan kaldırdın yarram?
Kanka eskorta yazdım da amına koyayım. Profilde Icardi'yi gördü, cevap vermedi.
Tur 825 olmuş lan, iyi hızlı gidiyor he.
Bitmiyor am. Ne bereketli yapılar var, bitmiyor.
Ya beyler 36 kalkmasın diye şey yapma yani.
Ha?
Deli amına. Kanka 36 kalkmasın diye şey diyordunuz hani 36'nın kalkmaması gerekiyor, kalkmasın daha iyi diyordunuz ya. Bence oyun 8 turdan fazla sürmesin. Yok abi böyle ele. <laughs> Yok ama uyanmaz böyle oyunum.
Bence de sürmesin, bence de. Sonuna kadar hak veriyorum ama.
CR'den çıkmadığı için ama her türlü taktiği biliyorum. Kürtçe mi konuşuyoruz biz, ne yapıyoruz?
Abi sikiyim bu ne ya? Ya var ya ya amına koyayım geçir ya. Belki yapılır amına koyayım lan.
Ben kimle geçeceğim şu an?
Furkan'la.
Batu'yla.
Dile.
Ananı sikeyim.
Birbirini gösteren Spider-Man abi.
Git Ayaz'da git amına koyayım.
İstesek ya. Fortnite.
Ah, Craft SB. Ah.
Oğlum dışarıda biri şey diye ağlıyor. Bekliyor yarım saat. Yapıyor ama.
Çok güzel ve inlettim.
Bunlar da benim köpeklerim.
Ne?
Berke havlamış ya amına koyayım bunu.
Kanka ben inlettim valla. Bak hatta şöyle. Diyor amına koyayım.
Tamam ben de seni inlettim, alayım ben şunu kaydedeyim.
Orospu çocuğu. Lan bizim zaten 100 milyar tane inleme var amına koyayım. Berke'nin annesi odaya giriyor, ben böyleyim. Aaaa diye bağırıyor.
Ya.
Yok.
Bugün kim sabahlıyor?
Bilmiyorum.
Ben mi?
Bilmiyorum. Kanka yarın saat 8'de uyandın ama.
E kanka benim ebem sikiliyor ama ya.
Tamam sabah ben geleceğim, 36 geçeceğiz, rahat olsun.
Sen Berke nerede?
Ananın amında.
Daha yeni uyanmışım aldığımca Allah
<laughs>
Sikerim ben mikrofon açıkken duşa giriyorum ama.
Girme ne olur girme.
Götüm ağrıdı diyorum de amına koyayım kaç saattir CR oynuyorum burada sikerim he.
Ben ağrımıyor mu?
Yo Bedwars girmek varken kızda girip Berke Allah'ıma puan atıyorum amına koyayım.
Yolla. Bir taksi.
Eğleneceğim orospu çocuğu.
Ben eğleneceğim amına koyayım.
Aa, vallahi eğleneceğim. Oğlum yapsanız amına koyayım.
Mehmet elendi.
Olabilir her şey.
Şey kasıyor kanka. Vakit kasıyor.
Vakit ne amına
Vakit kasıyor demek ya.
Peki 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 peki.
Dur bakayım bir.
Her boşlukta basıyordu çünkü amına.
Peter adında bir adam atlama ipi
Remix yapıyordu bu Allah'ın vekili.
O zaten.
Amına ayağımı sokarım. Bacını sikerim.
Tamam oğlum sen bunu açıyordun kapatıyordun bir şeyler yapıyordun bir ara DL oynarken sürekli.
Konuşamıyordum ya o zaman bununla haberleşiyorduk.
<laughs> Tövbe yarabbim.
Amına koyayım. Yapacaksam da artık yapamayacağım. Ben bıraktım amına. Ege efendim. Ege amına koyayım. İki çar var mı?
<laughs> Geldi yine amına koyayım.
Ya. Dostum sen kıza niye amına oğlu diyorsun oğlum?
Yanlışlıkla dedim. Ben seninle konuşuyormuşum gibi düşündüm <laughs> amına koyayım.
Bana niye amına oğlu diyorsun amına?
Değil misin?
Annenim amına. <laughs> Babanım amına.
Annem misin? Ha.
Bu işte kendi annesini sikmeye meyilli ama.
İşte kendi annesini sikmeye yer arıyor amına.
Hayır abi. Aa.
Aynen öyle.
Ya burada kim laf yedi şimdi?
Ana.
<laughs>
Niye böyle oğlum?
Bak SB'cilerde bir beyin amcıklaması var ya artık.
Oo Tarık babacığımız ağzını alıyor.
Blok koymaktan.
Oo.
Bu Tarık'ın yeni hesabı mı?
He.
Birazdan ayak altında olacak.
Чтобы я осталась дома.